Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın trigonometri fasikülünün bir de orijinalden dinle kısımların çözümleriyle tekrardan beraberiz. Sayfa 99 ve 100'deki soruları da ne yapalım, beraber çözelim isterseniz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bu dersimizde sinüs ve kosinüs teoremlerinden bahsedeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi kenar uzunlukları ABC birim olan bir ABC üçgenin kenarları arasında bu şekilde bir bağıntı vermiş. Buna göre bu üçgenin C kenarını gören açı kaç derecedir demiş. Bu arada bizim üçgenimiz ABC üçgeni. Kenarlarımızda ne oluyor? A, B, C oluyor. Şimdi kosinüs teoremi nasıldı? Onu bir ufak bir hatırlayalım isterseniz. Kosinüs teoremi şu şekildeydi galiba. A, B, C verdik. Bu kenarlarda A, B, C ise şu açı A açısı olsun. O zaman A'nın karşısındaki kenarla ilgili bir kosinüs teoremi uygulayacaksak diyoruz ki A kare eşittir. Şimdi bu açının komşu kenarları B ve C idi. O zaman B kare artı C kare eksi 2BC. Sanki B eksi C'nin parantez karesini alıyormuşuz gibi yapıyoruz. En sonunda ne yapıyoruz? Bu 2BC'nin yanına bir de kosinüs A yerleştiriyoruz. Bu açı olan kosinüs A'yı yerleştiriyoruz. Bu işte bizim için nedir arkadaşlar? Kosinüs teoremidir. Şimdi bakalım bize verdiği bilgi de şimdi bu B bölü A ifadesi artı olarak burada. Burada da bir paydası A olan, burada da bir paydası A olan var. Bu ifadeyi bu tarafa atarsak o zaman ne olacaktır? C eksi B bölü A eşittir A artı kök 2B bölü C artı B yapacaktır. Bakın çaprazda eşlenik çarpımı yaptığımızda C eksi B ve C artı B var. Burası güzel bir ifade oluşturabilir. O zaman bir içler dışlar çarpımı yapalım. Yani C kare eksi B kare eşittir. A ile çarparsak A kare artı kök 2 AB yaptı bizim eşitliğimiz. Şimdi bakın, dikkatli bakın. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC kosinüs A. B ile C'nin olduğu şekilde burası B eksi C'nin karesi gibiydi. Şimdi burada kök 2 AB var. O zaman ne yapalım? Şuradaki B kareyi sağ tarafa atarsak C kare eşittir A kare artı B kare artı kök 2 AB yapacak ki kosinüs teoreminin çakması. Kosinüs teoremine çok benziyor. Kosinüs teoremi nasıldı? C'ye göre yaparsak A kare artı B kare eksi 2AB kosinüs C'ydi. O zaman ben bu ifadeyle bu ifade bakın üstle alt birbirine eşit neredeyse. O zaman şu ikisi birbirine eşittir diyebilirim. O zaman buradan kök 2 tane AB eşittir eksi 2 tane AB kosinüs C yapacak. Şimdi iki taraftan da A'ları B'leri götürürsek eksi 2'yi sola çalarsam o zaman kosinüs C eşittir eksi kök 2 bölü 2 yaptı. Bize neyi soruyor? C açısını gören açı kaç derecedir diyor. Şimdi kosinüs ne zaman kök 2 bölü 2 oluyor? Ben önce öyle başlıyorum 45'te. Yalnız eksi olduğuna göre demek ki bizim C açımız ikinci bölgededir. O zaman ikinci bölgedeki 45 180 eksi 45'ten kaç yapacaktır? 135 derece yapacaktır ya da 3 pi bölü 4 yapacaktır. Derece olarak sorduğuna göre cevabımız nedir arkadaşlar? 135 derecedir.
Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bize kenar uzunluklarını verdiği bir ABC üçgenini gitmiş B köşesini ne yapmış? Bu şekilde açı ölçere yerleştirmiş. Peki bakalım. O zaman bu AB dediğimiz şey 6 birim. BC dediğimiz şey 4 birim. AC dediğimizde 2 kök 7. Aynen bunu gitmiş tam burada merkeze yerleştirmiş. Bakın O merkezine bunu yerleştirmiş. O zaman burası 6, burası 4, burası 2 kök 7. Şimdi mesela bu tip sorularda şu bilinmeyen, yani daha doğrusu kenarı çirkin olan hangisi? Bu 2 kök 7. O zaman onun karşısındaki açıyla ilgili ben kosinüs teoremini uygularsam, şimdi kareli gelecek ki orası. Orası güzel gelecek aslında. Yani 2 kök 7'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs B diyelim. Şimdi bakalım. 4 çarpı 7 burası 28 yaptı. Burası 36 16 daha 52 yapar. Eksi 48 kosinüs B yapar. Kosinüs B'yi sola attım. 48 kosinüs B. 52 28 de bu tarafa atarsam ne yapar? 24 mi yapıyor? O zaman kosinüs B kaç geldi arkadaşlar? 24 bölü 48. Yani 1 bölü 2 geldi. Kosinüs ne zaman 1 bölü 2'dir? Açı olarak 60 derecede. O zaman B açısı kaç yapar? 60 derece yapar. O zaman burası kaç dereceymiş? 60 dereceymiş. Şurası kaçı görüyor? 110'u görüyor. O zaman 60 derece bu tarafa geldiğimizde kaçı görmesi lazım x dediğimiz şeyin? 50 dereceyi görmesi lazım diyebiliriz. Yani cevabımız ne gelecek? 50 derece gelecek diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi üçüncü sorumuzda bize ne demiş? Bir üçgen vermiş. BAC dik üçgen demiş. CDE demiş birer üçgen demiş. Sonra burası bu şekilde doğrusal demiş, değil mi? AE ile DB doğru parçaları C noktasında kesişiyor demiş. Yani bu arkadaş bu şekilde doğrusal. Şimdi 4 vermiş. Şu kenarları bir yazalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Buraya 4 vermiş. CD'yi kaç vermiş? 10 vermiş. C'yi kaç vermiş? 12. Bize de D'yi istiyor. Şimdi ben eğer ki şuradaki açıyı bir kök 7 var bir de orada, değil mi? AB burası kök 7. Aynen, tamam. Şimdi ben şuradaki açıyı bilsem kosinüs teoreminden ben x'i bulabilirim. Doğru mu? Şimdi illaki kosinüs teoremi çat diye evet, üçgen budur, işte açılar budur, kenar budur diye yürümez. Siz bazen ne yaparsınız? Açıyı bir yerden çekersiniz ya da kosinüs değerini bir yerden çekersiniz. Sonra o üçgende uygularsınız. Şimdi aynı mantıkla şu üçgende bakın 16 Pisagor yapsam 16'dan 7 çıktı 9. O zaman burası kaç geldi? 3. O zaman şu açıya alfa desem ki bu açı da alfadır ters açı oldukları için. O zaman ben kosinüs alfanın yukarıki üçgenden 3 bölü 4 olduğunu çekerim. Sonra giderim alttaki üçgende kosinüs teoremini uygularım. Böylece ne yapmış olurum? DE'yi yani x'i bulmuş olurum. O zaman ne oldu? X kare eşittir 10'un karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 12 çarpı kosinüs alfa. Ne yaptı? 144 100 daha 244 eksi 2 kaç yaptı burası? 24 240 çarpı kosinüs alfa yani 3 bölü 4. Bunları sadeleştirirsek burası 60 kalır. 60 çarpı 3 180. 180 çıkartırsak ne yaptı? 64 yaptı.
O zaman karesi 64 olan sayı bizim için nedir arkadaşlar? 8'dir diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım geldik 4'e. Şimdi 4. sorumuzda ne diyor? 6, 5, 4, 8 vermiş. AC'yi soruyor. Yani şu uzunluğu soruyor. Şimdi kosinüs teoreminde böyle iç içe üçgenler olduğu zaman ya da kosinüs teoremini kullanmayalım. İç içe üçgenler olduğu zaman bir üçgendeki kosinüsü değerini bulup kosinüs teoremiyle diğer üçgende ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Ortak bir açı varsa. Mesela kimi öğrenciler şuradan şuradan yapıyorlar. O da olabilir. Ben genelde şu açı, yani tam bu açı x'in karşısındaki açı olacak şekilde ortak açımız bizim B açısı değil mi? Şu üçgende, yani içeriki üçgende kosinüs teoremini uygulayayım diyorum. Şu alfaya göre bir kosinüs değeri bulacağım. Sonra onu gideceğim büyük üçgende uygulayacağım. Yani bu üçgende uygulayacağım. Anlaştık mı? Şimdi küçük üçgende kosinüs teoremini uygularsak ne diyelim? 5'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfayı çekelim. Burası 25. 36 16 daha 52 eksi kaç yapıyor orası? 24 48 mi yapıyor? 48 kosinüs alfa yaptı. O zaman 48 kosinüs alfa, 25'i bu tarafa attık. 27. Buradan kosinüs alfa ne geldi güzel kardeşim? 27 bölü 48. Sadeleştirirsen 3'e bölersen 9 bölü 16 yapar. Şimdi dediğim gibi şimdi büyük üçgende kosinüs teoremini uygulayalım. Bu x'e ulaşmaya çalışalım. Kosinüs değeri de burada 9 bölü 16 olarak kullanılsın. Böylece sonuca gidelim. Mantık bu şekilde çalışacak. O zaman ne diyelim? X kare eşittir. Şimdi büyük üçgen dediğimiz için büyük üçgenin şuradaki kenarları 6 ve 12. O zaman 6'nın karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfayı da buradan 9 bölü 16 diye çektik mi bu soru çıkacaktır. Doğru mu? Şimdi mesela 2'ye bölsek 8, 4'e bölsek burada 3 bıraktık, burada 2 bıraktık. Bir de 2'ye bölsek burada 3 bıraktık. Tamamdır. O zaman şurası 3, 9, 81 yaptı. Burası ne yapıyor? 12'nin karesi 144, 36 daha 180 yapar. O zaman x kare kaç gelir burada? 180'den 81 çıkartırsak 99. Denk geldiği yere bakar mısın? 99. sayfa. X o zaman buradan ne geldi? 3 kök 11 geldi diyebiliriz. Bu da 4. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Hadi bakalım geldik 5'e. Şimdi 5'te bize ne diyor? Aşağıdaki şekilde dikdörtgensel turuncu renkli bir cetvel ile mavi ve sarı renkli dikdörtgensel tahta parçaları verilmiştir. Peki burası 60, şu 90, burası o zaman 30 çünkü totali 180. Burası 75, burası 105. O zaman burası kaç yaptı? 75, 30, 45 yaptı burası. Doğru mu? Şimdi bize diyor ki sarı ve mavi renk tahtaların köşeleri çakıştığında aralarındaki dar açı 60 derece olmakta. Peki biz kullandık onu. A noktası cetvelin üzerinde 28 santim. C noktası cetvelin üzerindeki 13 santim üzerinde olmaktadır. Yani bak burası 28'de, burası 13'te. O zaman doğal olarak burası da şurası da kaç gelecektir? 15 mi geliyor? 28 eksi 13'ten. Evet, burası da 15 birim geliyor.
Peki bu verdiklerine göre bana demiş BC nedir? Bak bu özellik güzel aslında. Ben şöyle yapıyorum. Eğer bir kenar ve karşıdaki açının değeri verilmişse, tamam, karşıdaki açı verilmişse, o zaman kenar bölü karşıdaki açının sinüsü, kenar bölü karşıdaki açının sinüsü bize neyi veriyordu? Sinüs teoremini veriyordu. Nasıldı o? A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da eşittir C bölü sin C. Ben ne diyorum bir daha söyleyeyim. Eğer bir kenar verilmişse ve karşıdaki açı da verilmişse biz burada sinüs teoremini ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Mesela baktığınızda 15 bölü sinüs 30 eşittir. Şimdi bize nereyi soruyor? BC'yi, yani şuraya x desek x'i soruyor. O zaman biz de diyelim ki x bölü sinüs 45 diyelim. İşte şuradaki ifadede bir soruyu çözeriz. Şimdi sinüs 30 1 bölü 2, sinüs 45 kök 2 bölü 2, değil mi? O zaman bu takla atsa 30 yapacak. Bu takla atsa ne yaptı? 2x bölü kök 2 yaptı. Sonra bu 2 ile 30 sadeleşirse 15, bir de içler dışlar yaparsam x'i ben ne bulurum? 15 kök 2 bulurum. Anlaştık. Bu da arkadaşlar 5. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 6'ya. 6'da ne demiş? AB 2 tane DE. Tamam, okey. BC'yi 6 kök 2 vermiş. Burası 135 vermiş. EC'yi soruyor. EC neresi? Burası. Şimdi nasıl yapsak nasıl yapsak? Şimdi bak tekrar söylüyorum. Kenar ve karşıdaki açının değeri verilmişse, karşıdaki açı mesela şu ikisi gibi. O zaman ben 6 kök 2 bölü sin 135 derim. Aynı şekilde şuna da yürürüm. Bakın. Mesela buraya alfa desem şöyle olacak mı? 6 kök 2 bölü sinüs 135 eşittir 4 bölü sinüs alfa derim. Zaten bana nereyi soruyordu? X'i soruyordu. Şimdi bu alfa, bu da alfa. Bana sinüs alfanın da ben yukarıda sağdaki üçgenden karşı bölü hipotenüsten 2 bölü x olduğunu söylerim. O zaman buradan soruyu çözmüş olurum. O zaman isterseniz buraya da şey yazalım. Ne yazalım buraya da? 2 bölü x yazalım. Şimdi soruyu çözmeye çalışalım. Bu arada sinüs 135'te kök 2 bölü 2'dir. İkinci bölgede 45'e tekabül ediyor. Ve sinüs ikinci bölgede pozitif. O zaman bu takla atsın. Diyelim ki 6 kök 2 çarpı 2 bölü kök 2 eşittir 4 çarpı. Şimdi bu arkadaşı takla attırsak x bölü 2 yapacak. Şuradaki kök 2'ler sadeleşir. Bu 4, 2, 2 bırakır. Karşılıklı 2'leri sadeleştirdim. Sol tarafta 6, sağ tarafta da x kaldı. O zaman x dediğiniz şey neymiş? 6 birimmiş diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Yani ne yaptık? Gittik bir başka üçgenden sinüs teoremini kullanarak şu açının sinüsünü bulduk. Sonra sağ taraftaki üçgende sinüsü değerine ne yaptık? Eşitledik. Şimdi geldik 7. sorumuza. Sağ tarafa geçtik. Son iki sorumuz değil mi? Yanılmıyorsam. Evet, son iki sorumuz. Şimdi BD ve DC birbirine eşit. Bakın bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşit.
Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşitse şimdi üçgen bilgimi kullanarak bunların alanları birbirine eşittir diyebilirim. Neden? Çünkü aynı üçgende alanlar oranı tabanlar oranı eşittir. O zaman ben sol taraftan şimdi bir de sinüs alan formülümüz vardı. Nasıldı o arkadaşlar? A, B, C dedik. Mesela burası C, burası B, burası A, burası C'de alfa dersem o zaman alanı veren formül nasıl geliyordu? 1 bölü 2 B çarpı C çarpı sinüs alfadan gelebiliyordu. O zaman ben şuradaki üçgenin alanını ve şuradaki üçgenin alanını birbirine eşitlesem sinüs alan formülüyle, ki bunun uzunluğu da x'ti değil mi? Şunu şuradan kaldıralım, görünmüyor gibi olabilir. Şöyle yapalım bakın. Yalnız S de gitti. Şurası S'ydi. Şurası da sarı alandı. O zaman bak şuradaki kenar bilinmiyor. O kenara A diyelim ama iki tarafta da olduğu için ben onu ne yapacağım? Kullanacağım zaten. Bana bir zararı olmayacak. Şimdi sol taraftaki üçgenin alanını veren formül ne? 1 bölü 2 çarpı x çarpı a çarpı sinüs 45. Eşittir diyelim sağ taraftaki üçgenin alanına. O da 1 bölü 2 çarpı a çarpı 4 kök 2 çarpı sinüs 30 desek buradan ben yürürüm arkadaşlar. O zaman 1 bölü 2'ler karşılıklı gitsin. A'lar karşılıklı gitsin. Sinüs 45 kök 2 bölü 2 demek şurası. Şurası da 1 bölü 2 demek. O zaman x çarpı kök 2 bölü 2 eşittir 4 kök 2 çarpı 1 bölü 2. Şu ikiler birbirini götürse, karşılıklı kök 2'ler birbirini götürse, sol tarafta x, sağ tarafta 4 kaldı. X'imiz o zaman neye eşitmiş arkadaşlar? 4'e eşitmiş diyebiliriz. Ne kullandık? Sinüs alan formülü kullandık bu sorumuzda da. Şimdi geldik 8. sorumuza ve testimizin de dersimizin de son sorusuna. Fuat yukarıdaki yatay ve dikey tuşların arasına eşit uzaklıkta olan telefonu ile yatay ve dikey tuşların arasındaki mesafe eşitmiş. Şifre için istenen üçgen şeklindeki köşelerin tuşların merkezi oluşturacak şekilde sırasıyla 3503 olarak belirlemiş. 3503, tamam. Yani şöyle bir üçgensel bir şey yapmış galiba. Şunun merkezine denk getirmiş, şunun merkezine denk getirmiş. Değil mi? Sonra şunun merkezine denk getirmiş. Şöyle bir üçgen yapmış. Şimdi baktığınızda mesela şuradan da şunu birleştirsek ki burası 90 derece yapar. Ben şimdi bunu buradan dışarı çıkarayım. Şöyle biraz da büyüteyim. Tabii büyütünce burası çirkinleşti. O zaman şöyle dışarıdan şöyle yapalım. Şimdi şu ikisi arasındaki mesafe 1 birim olsun. O zaman bu da 1 birimdir. O zaman bu kök 2'dir. Şimdi şu kısım değil mi? O zaman burası 2 yaptı. Şimdi burası 1, burası 3 ise burası da ne yaptı? Kök 10 yaptı. O zaman bizim üçgenimiz şu. Fuat'ın belirlediği şifreyi tuşlarla bir üçgen oluştursak bizim üçgenimiz bu. Bize diyor ki alfa, beta, teta olmak üzere kosinüs alfa, beta, teta sıralamasını vermiş. Şimdi bakın bu açı 45 derece. Burası 135 derece. Ve kosinüs 135 neydi arkadaşlar?
Eksi kök 2 bölü 2. Şimdi burası geniş, diğerleri dar. Şimdi kosinüs birinci bölgede neydi? Pozitifti. O zaman burada en küçük olan, yani burası direkt kosinüs 135'tir. Yani alfa 135 derece. O zaman biz şu ikisine bakalım. Tamam mı? Şimdi kosinüste sıralama nasıldı? Açı büyürken, birinci bölgeden bahsediyorum. Açı büyürken değeri küçülüyordu. Yani şu şekilde birim çember çizdiğinizde şurada 1'e 0 iken şurası 0'a 1'dir. Kosinüs 0 1 iken kosinüs 90 nedir? 0'dır. Yani açı büyüyor. Değil mi? Açı büyüyor. Değer küçülüyor. O zaman şimdi şu kenarları incelediğinizde büyük kenarın karşısında büyük açı, küçük kenarın karşısında küçük açı vardır. Mesela şunların bir tane neydi bizim açılarımız? Beta ve teta değil mi? Şimdi aşağıdakine bakmadan A, B diyeyim ben en iyisi. Karışmasın. O zaman A desek buraya B desek. Şimdi mantıken A açısı B açısından büyüktür. Neden? Çünkü A'nın karşısında 2 varken B'nin karşısında ne vardır? Kök 2 vardır. 2 kök 2'den büyük olduğuna göre A açısı B açısından daha büyüktür. O zaman kosinüs A küçüktür kosinüs B'dir. Yani aslında şu beta dediğim şey ne olmuş oluyor? A olmuş oluyor. Teta dediğim şey de B olmuş oluyor. Yani bize neyi soruyor arkadaşlar? Kosinüs beta'yı sorduğuna göre aslında bize kosinüs A'yı soruyor. Yani şu açının kosinüsünü soruyor. Şimdi şuraları bir temizleyelim. Bize şu açının kosinüsünü soruyor. Doğru mu? O zaman ne yapabiliriz? Bak açı karşısında kenar. Açı karşısında kenar. O zaman sinüs teoremini patlatabiliriz. Diyelim ki açı nasıldı? Kenar bölü karşıdaki açının sinüsü, yani 2 bölü sinüs A eşittir kök 10 bölü ne diyeceğiz? Sinüs 135 mi diyeceğiz? Buradan sinüs A değerini bulur. Sonra da neye geçeriz arkadaşlar? Kosinüse geçeriz. Burası artık beta olsun. Tamam. Şimdi sinüs 135 kök 2 bölü 2 yapar. Bir içler dışlar yaparsam 2 çarpı kök 2 bölü 2 eşittir kök 10 çarpı sinüs beta. Şu ikiler sadeleşti. Şu kök 2 ile kök 10'u sadeleştirsek burada kök 5 kalır. O zaman kök 5 çarpı sinüs beta 1'dir. Sinüs beta da nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 5'tir. Yalnız gaza gelmeyelim. Bize neyi soruyor? Kosinüsünü soruyor. O zaman sinüsü yerleştirelim. Karşı bölü hipotenüs. O zaman burası 2 geldi. Kosinüsü sorduğuna göre kosinüs beta nedir? Komşu bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5'tir diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuzun? 8. sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yaptık arkadaşlar? 99 ve 100. sayfalardaki çözümleri de beraber yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.